Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için kısa bir araştırma yaptım. Umarım beğenip izlersiniz. Ünlü oyuncular Hande Erçel ve Kerem Bürsin uzun süredir aşk iddiaları ile gündemi meşgul ediyordu. Rol aldıkları dizide yakınlaştıkları konuşulan ikili iddiaları güçlendirecek görüntüyle magazin dünyasında bomba etkisi yarattı arkadaşlar. Ve arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara sizler sahip olun arkadaşlar. Ben gittim, yeni videoyla sizlerin karşınıza çıkma dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.